Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk tadında harika bir revani yapacağız. Malzemeler çok basit, ölçüler kaşıkla, yapımı çok kolay. Hazırsanız malzemeleri saymakla başlıyorum. 4 tane yumurta, 9 çorba kaşığı şeker, 9 kaşık un, 4 kaşık yoğurt, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 1 portakal kabuğu rendesi, dilerseniz limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Şerbeti için 2 bardak şeker kullanıyorum. Dilerseniz biraz daha tatlı olmasını arzu ederseniz 2,5 bardağı da çıkartabilirsiniz. 2,5 bardak su ilave edeceğim. Ayrıca süslemek için antep fıstığım var. 4 yumurtayı ve 9 kaşık şekeri kaseme ilave ediyorum. Önce düşük ayarda, sonra hızlı ayarda iyice çırpacağım. İyice çırptım. Şimdi sıra unu ve kalan diğer malzemeleri ilave etmekte. Evet, biraz etrafı dağıttık. Unumuzu eleyerek karıştırdık ve en son portakal kabuğu rendemizi de ilave ediyorum. Artık çok karıştırmayacağım. Sadece spatula yardımıyla birbirinin içine malzemelerin geçtiğinden emin olacağım. O kadar. Dışarıdan başlayarak içe doğru karıştırıyorum. Kenarları da iyice alıyorum. Evet, karışımımız hazır. Kenara alıyorum ve önceden yağlamış olduğum fırın tepsisinin içine boşaltıyorum. Evet, tepsinin içine şöyle iyice yayıyorum. Ben fırınımı 180 derecede önceden ısıtmıştım. Şimdi fırın kabım fırına girecek. Üstü nar gibi kızarana kadar yaklaşık 30-35 dakika kadar kontrollü olarak pişireceğiz. Şimdi şerbetimizi hazırlama zamanı. Şerbetimizi kaynatmayacağız. Şekerle suyun birbirinin içinde erimesi bizim için yeterli. İlk önce suyumuzu tencereye alıyorum. 2,5 su bardağı. Ardından 2 su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Şöyle çok az karıştırıyorum. Ocağımıza alıyorum. Kısık ateşte altını açtım ve birbirinin içinde erimelerini bekliyorum. Bu sırada kekimiz de fırında pişiyor. O arada ben de buraları biraz toplayacağım. Az sonra görüşmek üzere.
Evet, kekimiz 180 derece 35 dakikada pişti. Üstü nar gibi kızardı. Fırınımızı kapatıyorum. Dilerseniz kürdan testi de yapabilirsiniz ama üzerinin zaten gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış olması piştiğinin işareti. Tezgahımızı aldık. 2-3 dakika ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Sonrasında dilimleyeceğiz. 2-3 dakika kadar bekledik. Kekimizin ilk sıcağı geçti. Şimdi dilimleyeceğiz. Ben kare şeklinde dilimleyeceğim ama isterseniz siz baklava şeklinde de dilimleyebilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Ufacık bir püf noktası. Keki dilimlerken de tırtıklı değil düz bir bıçak kullanırsanız daha rahat bir şekilde dilimlediğinizi göreceksiniz. Şimdi şerbetimizi kekimizin üzerine döküyoruz. Şerbetimizde şeker ve su birbirine iyice karıştı ve soğudu. Yavaşça üzerine döküyorum. Şerbet fazla geldi, içine çekecek mi diye hiç düşünmeyin. Tamamını içine çekecek. Biraz bekliyoruz. Revani'nin keki şerbetini çekti. Servis tabağına aldım. Şimdi üzerine biraz Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Dilerseniz siz Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Yanına dondurma veya kaymakla servis edebilirsiniz. Hepsi de çok güzel oluyor. Şimdi tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık oldu. Şerbetin tamamını da çekmiş. Gerçekten şahane. Çok çok lezzetli. Mutlaka denemelisiniz. Denedikten sonra yorumlar kısmında düşüncelerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki seferde görüşmek üzere. Hoşça kalın.